Dostlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile beraber karşınızdayım ama bu videoda yaklaşık Recep İvedik'in videosu olacak bugün. Ben hiç ne demedim ki. Oturacağım. Heh. Abi benim acilen 1500 TL para kazanmam lazım. Yani sizde TL de, elə bizde manattır, sizde TL de. Aynen aynen. Onda buradan çıxmaq lazımdır. Öf, öf. Necə çıxacaq buradan? Acaba pəncərədən mi atlasaq? Məncə də pəncərədən atlayalım. Ama pəncərə kilitli. Ne yapacağız? İndi evimizdən dışarı çıxaq. Evet. Mən dışarıdayıq indi. Aa, bu bizim maşınımızdır ki. Evet. Aa, bu araç mənim deyil. Salih Bakkal. Bir saniye. Ben bu bakkala <laughs> girmek istiyorum. Kapa. Almıyorum. Abi alak mı? Lan. Evet. Evet. Aa, burada karakter seçebiliriz ki. Ama ben Recep İvedik olmak istiyorum. Ben sana söyleyeyim abi. Evet, indi bizim acilen bizim 1500 manat kazanmamız lazımdı. Tabi burada TL yazdılar ama bizim sadece manat kazanmamız lazımdı. 1500 manat. Lan sinema, lan benim sinemam çıkmış. Bu ne ya? Evet, senin sineman çıktı da. Lan hoş. <laughs> İndi. Ben təcili bir yerə getməliyəm. Təcili. Təcili bir dənə Recep Hava Yolları. Lan Recep Hava Yolları çıxmış. Lan karakter seç. Pakize İvedik. Nurullah. Lan bunlar kimdi la? <laughs> Lan bunlar kim aga? Lan teyzeyi merak ettim. O teyze kimdi ya? Şimdi Pideci Murat. Lan bu ne ya? Pideci Murat mı olur aga? Bu ne ya?
Evet. Şimdi kuryeci olacak. Kopernik. <laughs> Kopernik. Hı? Önce işe girmen gerek. Oradan işe gireceğim ha bala. Lan cami var lan burada. Bir dakika. Sasa bak. Sasa bak oy. Güngörən cami. Bir dəqiqə, mən Akasya durağına getməliyəm. Təcili mən Akasya durağında işləməliyəm. Bu nədir o? Təcili Akasya durağında işləməliyəm mən. Sinema, minema yoxdur. Sadəcə iş lazımdır. İndi qədər iş tapıb gəlirəm. Hə, dostlar, Akasya durağını tapdıq, hə. Evet, Akasya durağında işləyəcəyik.
Yolla.
Bir taksi yolla.
Aa, lan Akasya durağı demişken yolla. Bir taksi yolla.
Yolla.